Ay gelme, gelme. İstemem seni, gelme, gelme. İstemem seni. Yapma oğlum, gelme buraya, gelme.
Ne haber? Burası benim salonum ve burada aile bireylerimiz oturuyor. İki sohbet muhabbet ediyor. Yeah. Anneanne, el salla kameralara.
Efendim? Aa, gördün ya, gördün mü?
İnternette bir sosyal medya fenomeninin karakteri olan Allah seni alsın lafıyla ünlü olmuş olan karakter. C ile başlıyor.
Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah ömür versin bize, ömür versin.
Tak tak kafana tak.
Resim çek, resim çek.
Poz ver. Böyle yap. İki yap. Kurallarını seven değil mi?
Evet, çok seviyorum. Hayvan sevenlerdeniz ben. Hayvan seviyorum, hayvan. Hamileysen ne yapayım? Doğur.
Beni sokakta mı bırakacaksın? Beni sokakta mı bırakacaksın? Bir dakika.
Doğur.
Furkan'la, çocuğumuz Furkan'la.
Gel konuşma terbiyesiz.
Furkan'la beraber...
Furkan'ın ağzına köpek. Ben de söylerim. Ölüyorum ha.
<laughs> Şaka yapıyorum kız.
Furkan'la konuşturma bana konuş.
Şahide Türe son soruda elendi.
Elendi de. Hasta oldu, hasta olduğu için de. Rahatsız olduğu için de.
Şahide Türe son soruda elendi.
Rahatsız olduğu için desene, desene. Rahatsız olduğu için.
Rahatsız olduğu için elendi. Üçüncü soruya geçelim mi?
Geçelim ama bildiklerimden konuş. Başka bilmem. Bildiklerimden.
Ne tarz bir soru gelsin?
Kaç tane çocuğun vardı? 4 tane derim.
O zaman üçüncü soruya geçiyoruz. Şahide Hanım, kaç tane çocuğunuz var? A. 1.
Oğlum var. Bir tane oğlum var, bir tane, 3 tane, 2 tane kızım var. 4-5 tane de torunum var. Çok seviyorum hepsini. Hepsini seviyorum. Hepsini seviyorum.
Dilerseniz dördüncü soruya geçelim.
Bilmiyorum ki. Zorlanıyorum.
Aşağıdaki ülkelerin hangisinde yaşıyoruz? A. Yeni Zelanda.
Yeni Zelanda, Yeni Zelanda.
B. İspanya. C. Türkiye.
Türkiye.
D. Fransa. Hangisi?
Fransa, Fransa.
Fransa.
Evet.
Son kararınız mı?
Son karar. Son kararım, son kararım.
Bakıyoruz. Doğru cevap.
Hayır, doğru mu bu da? Hadi doğru, hadi. Sen hep doğru maşallah bu gece. Kazandım da kazandım.
Final sorusuna geldik. Şahide Türe çok heyecanlı.
Bayılıp düşecek.
Final sorusundayız. Eğer...
Niye burası ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Niye her seferinde bunu yapıyorsun?
Bilmem ben.
Sonra bakalım başka ne var?
Başka mendil var, mendil var ya.
Şahide bu ne?
Bırak o, istemem onu.
Senin çantandan çıktı.
O benim değil ya. Benim değil. Bırak, çekil, çekil, çekil.
Anneannemin çantasından vodka çıktı.
İçmezsem olmaz, içiyorum.
<laughs>
İçiyorum, içiyorum, içiyorum.
İçme tamam mı?
Onu içmeyince konuşamıyorum, konuşamıyorum. İçeceğim, illa ki içeceğim, illa ki.
Nasıl böyle espri yapabiliyorsun?
İlla ki içeceğim.
İçmeden yapamıyor musun vodkayı?
Yapamıyorum ha, yok.
Vodka senin hayatında nerede?
Hayatım benim, her şey, benim her şeyim o, benim her şeyim. Her şeyim benim, oh.
Peki vodkayı biraz bize anlat.
Bırak vodkayı, bırak da rakıya bırak, başlayalım rakıya. <laughs> Vodkayı bırak da
Tamam. Anneannemin biraz alkolik olduğunu söylemedim size.
alkolik yapalım.
Ya boğazını temizle bu.
<laughs>
Oldu mu? Bir konuş.
Alo.
<laughs>
Oğlum alkolik.
Şeyde bu ne?
Mendil, mendil, gözlük, gözlük.
Bu ne? Senin mi bu?
Benim ha, ver gözlüğümü takayım ver. Kime bu? <laughs> Neredeydi bu?
<laughs> Çantandan.
<laughs> Hadi bakalım ne kadar güzel ya.
Tamam çıkar.
Maşallah.
Yapalım ama leydim.
<laughs> Bırak, bırak saçlarımı ver.
Dur peki yapacağım. Heh, oldu mu?
Oldu. Hediye mi aldın onu?
Evet.
Kulaklarım zaten duymuyor, bir de onu mu takacağım? Yeter hadi, yeter hadi, yeter hadi.
Nasıl?
<laughs> Duymuyorum ki zaten, duymuyorum ben.
Yakıştı mı? Dur müzik açayım mı ondan? Dur müzik açayım bekle.
İstemem, istemem, bırak.
Bekle. Bekle dur müzik açayım.
Kim o?
Kimse değil.
Ne o bu diyor biri.
<laughs> O kulaklıktan geliyor.
Oradan geliyor.
Dur bekle.
O ne kız? Aa, istemem, istemem. Anam, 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 anam.
Allah aşkına bırak. İstemiyorum, istemiyorum, bırak. İstemiyorum, bırak, istemiyorum, istemiyorum. Hayır, hayır, hayır.
Kulaklıktan geliyor, kulaklıktan.
İstemiyorum, istemiyorum.
Kulaklıktan.
Kulaklığımdan al, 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 al.
İlk defa mı kulaklık taktın?
İstemem.
Hayır, ilk defa mı taktın?
İlk defa, ilk defa.
Şaka yapıyorsun.
İlk defa. Niye takayım ki? Hadi bay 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 hadi. Hadi Allah'a ısmarladık. Berkcan'ın kanalına abone olacağım, abone olacağım, tamam.
Abone olun, olun.
Abone oldum, tamam mı? Adam olun.
Onlar olsun, onlar.
Anlar oldu, hadi adam olun, adam olun, <laughs> adam olun, adam olun. <laughs> Gelin adam olun, gelin.
Anneannemi getir Allah aşkına baba.
İçine çek, içine sigara gibi.
Su, su, su geldi, su.
Çek. He? Sen içine çek havayı.
Ay, havayı çektim işte.
Çek bir daha.
Ah, kızılcıklar oldum, derelere doldum.
Çek, çek. Anla.
Atlar yer elini buldum, buldum.
Dişleri çıkıyor kız.
Mektuplere yer elini buldum mu, buldum mu?
Dişleri çıkıyor.
Ulan bana... Lan!
Mektuplar ayağını buldu mu hey?
Mektuplar yer elini buldum, o elini buldum. Hey!
Bir tane Abazaca şarkı.
Ah. La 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 la.
Bir tane. İçine çek.
La patladı. Patladı vallahi patladı. Patladı.
Söyle.
Yeter yeter.
Ne?
Ne yeter?
Yetti yetti.
Yetti mi? Peki tamam.
Hepsi yetti, hepsi yeter artık. Ben oyuncak oldu. Oyuncak yaptınız beni. Oyuncak.
Olduğu gibi. Söyle.
Dene kadene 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 hay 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 hay. Hay hay hay. Gördün öyle işte abaza oyunu.
Abaza oyunu mu bu?
Anneannem kafa olmuş olabilir mi?
Abaza oyunu o işte.
Şey ne şimdi?
He?
Söyle.
Söyleme.
Söyle şarkıyı söyle.
Söyleyecek bir şey yok ki.
Niye?
Yok yok yok. Dur onları.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba efendim, merhaba. Merhaba efendim. Söyleyin, konuşun, buyurun, buyurun konuşun.
Bugün anneannemle birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz testi yapacağız. Babam bize sorular soracak. Diyecek ki mesela, Şahide'nin en sevdiği meyve ne?
Evet.
Biz de kağıtlara yazacağız.
Can.
Sen yazı yazmayı bilmediğin için refakatçim Baran, Baran senin yerine yazacak.
Baran yardımcı olacak.
Refakat bu mu?
Aha, refakat.
Refakat. Çok kurban olur anneannesi buna.
Baran kağıtları önüne al evladım.
Yavrum, benim yazı yazacaksın benim yavrum.
Kağıtları önüne al. Anneanne dediğin renk ne?
Şahide'nin
En sevdiğim yer renk mavi, mavi, mavi değil, mavi değil, kırmızı, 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 kırmızı.
Bana söyle, bana söyle.
<laughs> Anneanne Baran'ın kulağına söyle.
Bana söyleme ona.
Kırmızı oğlum, kırmızı.
Ayda Hanım, en sevdiğiniz renk ne?
Renk kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Ama kulağına söyle.
Sessiz söyle.
Kırmızı.
Kulağına söyle, kulağına.
Kırmızı, kırmızı. Hadi kırmızı.
Sessizce söyle, ben duymayayım.
Peki
Sessizce söyle.
Ben duymayacağım.
söyledim, söyledim işte.
Öyle.
Sessizce söyle.
Kırmızı.
Ben duyuyorum.
Aynen böyle.
Türk sanat müziği şarkısı.
Türk
Türk sanat müziği şarkısı. En sevdiğin hangisi söyle. Hangi şarkıyı seviyorsun?
En sevdiğin şarkı ne anneanne?
En sevdiğin şarkı ne?
Türk sanat müziği.
Bu kimi unuttum ki? Sanatçı.
Hangi şarkı çok?